Mesela şöyle der Rafael Nadal bu tarihin en iyisi mevzusunda. En çok Grand Slam şampiyonluğu benim olmayabilir kariyerim bittiğinde. Ama yani komşumun evi benden daha büyük diye ona bakıp hayıflanmayacağım. Benim evim de gayet güzel şeklinde.
Evet, güzel. Forehand topspin çok zorlayıcı. İşte tutuşundan e, oyun stiline kadar çok talepkar da bir vuruş. Herkes o kadar işte zaten o etkide yapamıyor. Ve e, bir yandan da aslında Nadal'ın fiziksel olarak kendini ne kadar zorlayan da bir e, oyun tarzı oluşunun da tam merkezinde duruyor.
Tenisi bırakayım, golfe geçeyim gibi bir düşünce oluyor kafasında ki ben golf oynayışını gördüm. Ee, hani tenisi kadar iyi değil açıkçası.
Ki sen golf konusunda da takip ediyorsun.
Swing'i, vuruş hareketi. <laughs> Yani kusura bakmasın.
Kia, movement that inspires.
Sokrates'e hoş geldiniz. Kia ile beraber hazırladığımız Konfor Alanı programımızda ikinci bölümde sizlerle beraberiz. İkinci bölümde ben Caner Eler, Aras Yetiş'le beraber. Tahmin edin Aras buradaysa nasıl bir figür konuşacağız Aras?
Tabii ki bisiklet var.
<laughs> Evet, e, tenis tarihinin en önemli figürlerinden birini konuşacağız. Toprağın ağasını, e, toprağın kralını, e, Rafael Nadal'ı. Tabii Konfor Alanı programımızı e, daha yeni yeni başlıyoruz. O yüzden biraz hatırlatmakta yarar var. Kia ile beraber ilham veren hareketler e, sloganı üzerinden hareket ederek e, spor tarihinden, e, bazıları geçmişten bazıları günümüzden, e, kimisi e, yaptığı bir, yani o sporun içerisinde icra ettiği, e, ilham veren bir e, hareketle, kimisi daha e, soyut kavramla bir hareketle, o belki de öncü olduğu bir e, devrimle e, ilham kaynağı olan figürleri işleyeceğiz. Onlardan biri de tabii ki Rafael Nadal. Peki Rafael Nadal nasıl ilham veren e, hareketler listemize girdi? Nasıl konfor alanından e, <laughs> çıkıp e, ilham veren bir figür haline geldi? İstersen bir genel üzerine konuşalım. Aras, sonradan zaten detaylara ineriz.
Ya ilk olarak ben şunu söylemek istiyorum. Rafael Nadal dizayn edilmiş bir oyuncu. Yani çocukluğundan itibaren amcası Toni Nadal tarafından.
Öyle deyince hemen. <laughs> Hı hı.
Aynen. Yani rakiplerine üstünlük kurabilmesi için dizayn edilmiş. Mesela doğal olarak sağ elli aslında. Yazı yazarken sağ elini kullanıyor ama raket eli sol. Ee, çok büyük bir topspin forehand vurabiliyor o sol eliyle ve bu kariyeri boyunca, yani tabii ki genelde Federer üzerinden öne çıktı bu. Federer'in tek el backhand'i üzerinden öne çıktı. Çünkü ona çok büyük bir çapraz kortta üstünlük sağlıyordu o topspin forehand'le beraber ama aslında birçok rakibine e, o forehand'in yarattığı avantajla öncelikle toprakta ama sert kortta, hatta yeri geldiğinde çimde de e, çok büyük bir avantaj sağladı. Mesela Rafael Nadal'ın en çok ilham veren şeylerinden bir tanesi Hazırlandığı şeyi, bir oyuncu olarak büyürken hazırlandığı şeyi mükemmel bir biçimde uygulaması kariyerinde, profesyonel olarak. Ama şu da var, tabii dizayn edilmiş derken böyle negatif bir şeymiş gibi aslında ilk anda kulağa çarpabiliyor. Ama Toni Nadal çok da sportmen bir karakter yetiştiriyor. Ona raket kırmamasını öğütlüyor, ona her zaman alçak gönüllü olmasını öğütlüyor. Yani kendisini çok fazla önemsememeyi mesela. Rafael Nadal kadar büyük bir şampiyon olup Rafael Nadal kadar alçak gönüllü olmak çok nadir bir şey.
Evet, hakikaten öyle. Bir de
Ben örnek var mı bilmiyorum abi, sen söyle istiyorsan.
yok, gerçekten nadir bulunacak bir şey ki yani hala da işte Manacor'da, Mallorca'da yaşıyor. Aile evinin o beş katlı meşhur e, apartmanın, bütün ailenin yaşadığı binaya çok yakın yaşıyor yine. beş dakika uzaklıkta.
Acayip bir villa yapıyormuş şimdi abi.
E, Villi değil mi? Ben de öyle bir şey duydum. <laughs> Yani mütevazı dedik ama parasını tabii adam kaç yaşına geldi artık, otuz yedi yaşına geldi, <laughs> harcası biraz değil mi? Peki sana buradan bir e, soru yöneltmek isterim. Hani konfor alanı programı da diyoruz. Aslında onun için en rahat ettiği yer herhalde aile. Hani bu kadar kopmaması itibariyle herhalde mütevazı kalmasını sağlayan unsur diyebilir miyiz?
Şüphesiz. Zaten en büyük travmalarından bir tanesini anne ve babasının boşanması olarak anlatıyor. Kitabında da oraları çok güzel detaylandırır.
Şey, John Carlin'in e, yazarlığını yaptığı otobiyografisi değil mi?
Aynen.
Onun özel.
Aynen abi.
Türkçe'ye de çevrildi bu arada. Hani e, İngilizcesi var ama Türkçe'ye de çevrildi, onu da hatırlatalım.
Var Türkçesi. Orada dağıldım, hayatta tutunduğum her şey elimden kaymış gibi oldu diyor ve tenise olan inancını da kaybettiği bir dönem, zorlandığı bir dönem. Ama işte sonrasında bir şekilde anne ve babası ayrı da olsalar bir araya gelmeyi başarıyorlar ve Rafael Nadal'ın her zaman e, turnuvalarda box'ına bakıldığında hep aynı figürler vardır. Babası oradadır, annesi oradadır.
Sabitlere çok bağlı. İşte bu e, kortta, kenarda koyduğu şişeler de dahil olmak üzere, o e, obsesifliği de dahil olmak üzere aslında ailesiyle de öyle. Sanki sabitler olmadan kendini rahat hissedemeyen bir figür gibi.
Öyle yani aklında soru işareti kalsın istemiyor.
Hı hı.
O çizginin etrafına geldiğinde, yani servisi karşılayacakken, servis atacakken, puanları oynarken e, her şeyi düzenliyor arkadaki ve o şekilde çıkıyor. Yani tabii ki bunun hani psikolojik olarak doğrusunu yanlışını tartışmak bize düşmez ama kendisine bir konfor alanı yaratıyor orada Rafael Nadal.
Sen dergide hazırladığın dosyada e, Turgay Biçer'den bir yorum almıştın onunla ilgili.
Aynen, aynen.
Hani Nadal niye böyle yapıyor diye, o da buna benzer bir tanım yapmıştı senin dediğin gibi.
O kendi doğrularını bulmuş açıkçası.
Hı hı.
Yaşadığı o aslında tıbbi durumun içinde. Çünkü obsesif kompulsif bozukluğu var Rafael Nadal'ın.
Evet. Yani ki e, hani dışarıdan sonuçta hani her şey mükemmel gidiyor gibi gözüküyor ama aslında bunu kontrol etmesi de gerekiyor ki teniste en önemli şey zaten mental e, sakin kalabilmek ve sabit kalabilmek belki de.
Ve belki de hani ortaya çıkan, gelmiş geçmiş zihnen en güçlü üç dört oyuncudan bir tanesi Rafael Nadal.
Aslında şimdi <clears throat> zihnen güçlü diyoruz. Peki zihnen güçlü olmasını sağlayan unsurların başında sence bir aile var ama e, iki önemli amca var, bir baba var. Yani biraz onlardan bahsedelim mi ufak? Çünkü hani her birinin birer etkisi var gibi sanki bu mental yapısında.
Olur abi. Baba, biz tabii dışarıdan görüyoruz babayı daha ziyade. Bir iş adamı, varlıklı birisi.
Mallorca'da Sebastian Nadal.
Sebastian. Sebastian.
Ve çok tatlı birisine benziyor. Yani onunla ilgili çok fazla böyle talepkarlığına dair veya işte Rafael Nadal'ı zorlamasına dair hikaye ben en azından duymadım.
Hı hı.
Amca çok ünlü bir futbolcu zaten. Sen benden çok daha iyi bilirsin.
Evet.
E, Miguel Angel Nadal Mallorca'da çıkıyor.
Miguel Angel Nadal. Aynen.
Yıllar sonra Barcelona'da İspanya milli takımında oynuyor. E, stoper. Ve Barcelona'da oynuyor. O da enteresan. Rafael Nadal bir Real Madrid taraftarı mesela yeğeni.
Evet. Evet.
E, ama asıl oradaki olay Toni Nadal. Toni Nadal eski bir tenis oyuncusu ama hiçbir zaman belli bir seviyenin üzerine çıkamamış e, bir tenis oyuncusu. Çok iyi bir e, tenis beyni. Ve Rafael Nadal'ı küçüklüğünden itibaren yapmasını istediği şekilde bir oyuncuya evirerek yeteneğiyle de beraber tabii yeğeninin eğitiyor.
Çok disiplinli ve talepkar bir.
Çok disiplinli.
Evet, evet.
Ama dediğim gibi yani kendini önemseme ama yaptığın işi de sonuna kadar önemse mottosu üzerinden Rafael Nadal'ı yetiştiriyor. Ve ortaya çıkan sonuç bu.
Peki o zaman Kia ile e, ilham veren hareketler bölümümüze gelelim. Şimdi Rafael Nadal'ın e, ilham veren hareketi dediğimizde biz daha somut bir hareket alıyoruz. O da meşhur forehand topspin'i. Aslında hem Toni Nadal'la olan ilişkisini çok e, sembolize eden bir e, vuruş. Oradan sana pas atayım. Hani disipline ediyor dedim, bir o hikayeyi anlatalım. Herkes biliyor diye düşünüyoruz ama işte bu solak olma, aslında sağ elle olma meselesini bir anlatalım seninle. İki de e, sonuçta forehand topspin çok zorlayıcı. İşte tutuşundan e, oyun stiline kadar çok talepkar da bir vuruş. Herkes o kadar işte zaten o etkide yapamıyor. Ve e, bir yandan da aslında Nadal'ın fiziksel olarak kendini ne kadar zorlayan da bir e, oyun tarzı oluşunun da tam merkezinde duruyor. E, ana işlemci gibi o forehand topspin ve e, kariyerinde on beş Grand Slam kaçırmasını getiren sakatlıkların da aslında bu yıpratıcı talepkar oyunun e, merkezinde olduğunu da söyleyelim diye sana pasını atayım.
Ben şöyle bir istatistik gördüm dün, onunla başlayayım.
Hı.
Kariyeri boyunca büyük rakiplerine, majör rakiplerine Grand Slam'lerde on dört kez yenilmiş.
Hı hı.
on beş tane Grand Slam kaçırmış.
Acayip bir şey ya.
Yani <laughs> hani en büyük rakiplerine yenildiğinden daha çok aslında sakatlıklarına ve e, yaşadığı problemlere yenilmiş Rafael Nadal.
<laughs> İnanılmaz bir şey. Evet. Evet. Aynen.
O çok enteresan.
E zaten şampiyon olamadı Roland Garros'larda ya sakat yaşa, oynarken sakatlık yaşadı ya da sakatlandığı için katılamadı.
Aynen.
Aynen.
Aynen ya da işte Djokovic'e yenildikleri var.
Ya da evet aynen doğru.
Ee, ama zaten onlardan bir tanesinde problemliydi. Ya zaten kendi de bahane üretmiyor aslında. Yani ne yaptıysa yaptı, ne yapamadıysa yapamadı. Mesela şöyle der Rafael Nadal bu tarihin en iyisi mevzusunda. En çok Grand Slam şampiyonluğu benim olmayabilir kariyerim bittiğinde. Ama yani komşumun evi benden daha büyük diye ona bakıp hayıflanmayacağım. Benim evim de gayet güzel şeklinde.
Evet güzel.
Neyse abi, forehand kısmına döneyim. Yani her oyuncunun zaten bir tane oyunu etrafına şekillendirdiği ve oyununa e, yön veren vuruş oluyor. Rafael Nadal'ın forehand'i tenis tarihinin en büyük birkaç forehand'inden biri. Ve kıyaslandığı rakipler mesela işte Federer'in forehand'i, işte Fernando Gonzalez'in forehand'i, Juan Martín Del Potro'nun forehand'i.
Daha düz, daha ya mesela Federer'inki çok keskin. Diğerlerinin kuvveti, hızı çok fazla, vuruş hızı.
Evet.
Rafael Nadal'ınki vuruş hızından ziyade topun o e, dönüş hareketi, topspin forehand'e gücünü veriyor ve yani işte rounds per minute e, gibi bir e, yani R P M gibi bir e, ölçü birimi var orada.
Evet. Aynen. Bizim bisiklette kadans gibi yani.
Aynen.
Dakikada pedal çevirme ritmi gibi. Yani dakikada şey dönme, topun dönmesi, evet.
Ne kadar topu döndürebiliyorsun?
Kendi etrafı.
beş bin R P M'e kadar çıkıyor Rafael Nadal'ın forehand'i. Peak, yani zirve döneminde kariyerinin.
Acayip.
Acayip, acayip bir şey.
Topları, topları erken yıpratıyor.
Acayip bir şey.
<laughs> Normalde yedi oyunda bir de değişir ama Nadal'da beş oyunda bir.
Yani. E, diyorlar ya yeni toplar işte y-, yıpranıyor diye. Siz bir de eski topları Rafael Nadal'la görün.
<laughs> Yani.
E, işte ona yakın böyle f-, çok yüksek spinli forehand vuran oyuncular çıktı. Yani denediler bunu. Mesela Jack Sock vardı.
Hı hı.
İşte bir süre.
Evet.
E, ama Nadal bunu istikrarlı bir şekilde yirmi sene yaptı neredeyse. Ve o vuruş, o vuruşu sa-, sadece o vuruşta kalmadı. Yani bir öyle forehand'in olsa, e, birçok oyuncu şunu diyebilir ya ben zaten bunu çok iyi yapıyorum ve gerisi hı, var.
Evet. Dev bir ground stroke'un var zaten. Bir vuruşun var. Evet.
Ama Rafael Nadal sürekli bariyerleri yıktı. Yani bir toprakçı dendi.
Evet.
İlk çıkışını toprak hariç Wimbledon'da yaptı. Wimbledon kazandı. Gitti Avustralya açık kazandı. iki bin onda Amerika açığı kazanıp takvim, e, kariyer Grand Slam'ini yaptıktan sonra daha iyi servis atan, daha atak oynamaya başlayan, kendisini sakınmaya başlayan bir oyuncuya dönüştü mesela. Bu da çok önemli.
Hı hı.
Rafael Nadal ilk çıktığı günler, yani iki bin beş iki bin altı Rafael Nadal eğer iki bin on dört iki bin on beşte de hala oynuyor olsaydı o stille ve o fiziksel talepkarlıkla muhtemelen otuzun üstünü görmezdi kariyeri. O nedenle ben Rafael Nadal'ın bir oyuncu olarak sürekli dönüşmesi, işte servisini geliştirmesi, e, daha farklı taktikler denemesi, daha çok fileye gitmesi, e, bu konularda da çok ilham verici bir figür olduğunu düşünüyorum.
Değil mi? Hani sonuçta iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin sekiz dünya bir numarası oluyor. İşte aynı yıl Roland Garros, Wimbledon kazanan ki o meşhur final zaten Federer'i e, günlerce neredeyse sürdüğünü hissettiğimiz e, o final, yağmurun da etkilediği Wimbledon finali ki bir kalenin yıkılışı aslında orada yani.
Acayip maç.
Çünkü üst üste dört kez kazanan Federer var. E, herhalde Wimbledon'da bir daha hiç kaybetmez denilen bir Federer var neredeyse. E, ama Nadal bir de çimde iyi olmadığı düşünülen e, Nadal geliyor, Federer'i yeniyor ki daha önce finali var zaten Federer'le oynadı.
iki bin altı ve iki bin yedi finalleri var.
Yani, yani, aynen.
İşte birinde bir set, birinde iki set alıyor. Zaten sinyalleri veriyordu.
Evet. Ki oradan sana şunu e, e, pas atmak isterim. Yani orada e, olağanüstü bir e, aslında çok yönlülüğe doğru gidiş var. Yani yetinmiyor. Yani her sene, her şeyde bir de şeye rağmen e, asıl ilham kaynağı olacak tarafı o herhalde. Kariyerinin daha başında ilk Roland Garros'u kazanırken neredeyse on dokuz yirmili yaşlarda teşhis konulan ciddi bir problem var ki uzun sürede gizleniyor bu. Biz sonradan hatta daha çok biz tendinitis olarak düşündüğümüz ama aslında başka problemlerin tendinitise yol açmasıyla öğrendiğimiz, yıllar sonra öğrendiğimiz meşhur sendromu Müller-Weiss.
Aynen.
Bu kadar sakatlığa rağmen işte Grand Slam kaçırdı dedik. Bu kadar kendini yenileyip belki de sakatlıkların etkisi var tabii ki. Aslında bir bukalemun Nadal da var işin içerisinde. Oyun tarzı olarak.
Vallahi abi Rafael Nadal'ı takip etmek kariyeri boyunca benim tıp literatürümü <laughs> geliştirdi açıkçası. Bir sürü bir sürü e, sakatlık öğrendim, bir sürü rahatsızlık e, öğrendim.
Neydi?
İşte Müller, Müller-Weiss sendromu var.
Dur buraya Kerim, Kerim Kılıç sayesinde notumu daha net aldım.
<laughs>
Tarsal naviküler kemiği.
Tarsal naviküler kemiği var.
Evet. Ki ben kemikler konusunda iyiyimdir biliyorsun.
Patella var. Sen ne yapıyorsun? Sen, bak, bak, sen zaten hani hakim olduğun için biliyorsundur.
<laughs> Ama benim, benim bile bilmediğim bir kemikti yani tarsal naviküler.
<laughs> Ben
<laughs>
ben Nadal'la öğrendim çoğunu. İşte kariyerinin başında o ayak sakatlığı zaten.
Gülüyoruz bu arada da çok ağır sakatlıklar yani. Evet, yani problemler evet.
Yüzde yüz. Ama işte gülebilmemizin belki de nedeni Rafael Nadal'ın o sakatlıklardan devamlı geri gelmesi.
Hı hı. Doğru.
İşte kariyerinin başında tenisi bırakmasına neden olabilecek bir ayak problemi.
Evet.
Ee,
Kemiğin kendini hani tamamen içten içe çöktüğü, öldüğü söylenen bir deforme olduğu bir rahatsızlıktan bahsediyoruz.
hı hı. Deforme olması. Orada hatta şöyle bir durum var yani tenisi bırakayım golfe geçeyim gibi bir düşünce oluyor kafasında ki ben golf oynayışını gördüm. Ee, hani tenisi kadar iyi değil açıkçası swing'e vuruş hareketi.
Ki sen golf konusunda da takip ediyorsun. Hı hı.
<laughs> Yani kusura bakmasın.
<laughs> Oradan bir şey çıkmaz diyorsun.
Mesela Stephen Curry'nin acayip golf vuruş hareketi.
<laughs> Evet, Stephen Curry hakikaten iyi oynuyor.
Neyse abi.
Hı.
Sponsoru ona bir ayakkabı yapıyor. Nike. Ee, ayağındaki o problemi az hissetmesini sağlayacak ama uzun vadede on, o ayakkabıyla oynamanın ve Nadal'ın oyun stilinin yıpratıcılığı düşünülünce de dizlerine vurabileceği söyleniyor.
Hı hı. Biraz yüksek galiba, daha farklı bir. Hı hı.
Biraz yüksek, biraz daha işte muhtemelen o ayağın şekline göre e, yapılmış bir ayakkabı.
Evet. Kemiği destekleyici muhtemelen. Hı hı.
Ama işte gel gör ki birkaç sene sonra işte iki bin dokuz iki bin on Nadal o diz sakatlıklarını yaşamaya başlıyor. Kariyerinin aslında bir numarayı aldığı döneminde.
Bizim diz iltihabı olarak, kas iltihabı olarak bildiğimiz şey.
Aynen. İşte ama tabii oradan buraya gelelim. Yani sadece o değil. Ben tekrar bir hatırlamak için baktım abi. İşte şimdi el bilek sakatlığı var.
Şey, sağlık raporuna. <laughs>
E, kaburga sakatlığı var. İşte son dönemde kalça sakatlığı var. Zaten dizi birden çok kez geçiriyor.
E, işte iki bin yirmi birde ameliyat olduğu görüntüsü var. Meşhur o fotoğraf.
E, ayak sakatlığı aynen o yine iki bin yirmi iki Avustralya açığı kazanıyor.
Ondan dönüp beş altı ay sonra e, aynen doğru.
İnanılmaz bir maçtı o. Daniil Medvedev'e karşı iki sıfırdan dönüyor.
Dergide hani e, merkez korta konsept belirleyip işte dergiyi dizayn ettiğimiz için her ay e, sayı çıkarırken işte azim diyoruz. Bilmem birçok soyut kavramda hepsinde Nadal'ı kap- kapağa koyabiliyorsun. O kadar karşılıyor ki yani sporun o içindeki övgüyle bahsediyor. İşte kararlılık. E, bütün bunların hepsini karşılıyor gerçekten. Çok ilham veren bir figür açısından. İşte Avustralya çıktı hatırlarsın. Sıcağın etkisiyle o forehand topspin o kadar zorlayıcı vuruş ki o tuttuğu grip, yani doğrusu gribi elleri sürekli nasırdan parçalanırdı bantlarla ve kan akardı, onunla oynardı, kazanırdı yani.
E, var abi.
Hatırlarsın. Yani öyle ha, kazanır derken sanki on yıl öncesiymiş gibi söylüyorum da iki üç sene öncesinden bahsediyorum.
Şimdi turnuvayı hatırlamıyorum. Bir Grand Slam turnuvası. E, çeyrek final olması lazım.
Yandan çekil diyorlar. Sakatlanmış yani. Box'ından çekil diyorlar. İşte bir Grand Slam çeyrek finalinde çekilmeyeceğim tarzı bir şey söylüyor. Yani böyle bir oyuncu. Şimdi işte mesela Carlos Alcaraz yeni dönemde Nadal'ın mirasçısı olacağına inanılan isim. Genç oyuncu, müthiş bir yetenek. Gerçekten onu da izlemek çok büyük keyif. Ee, Nadal'ın şimdi bu <laughs> huyunu örnek almalı mı? Alcaraz da her topun peşinde koşuyor. Alcaraz da kendisini kortta tabiri caizse paralıyor Rafael Nadal gibi. Yani acaba Rafael Nadal'ı güzellemeli miyiz burada? Yoksa oyuncuların kendini sakınması daha mı mantıklı?
Evet.
Ben ara sıra bu ikilemde de kalıyorum abi. Nadal çok büyük bir savaşçı ama bir başkasının bunu yapması onun kariyerini kısa kesebilir.
Evet. Ki yani Nadal'ın kariyerini baltaladığı malum. Zaten konuşuyoruz burada.
Malum. Ama yani ona rağmen e, acayip bir kariyer ama bir başkası için öyle olmayabilir.
Evet. Yani sonuçta sporda en çok kazanan sporculardan biri e, ve bunu yaparken aslında bu kadar kendini paralamasına gerek olmadan da yapabiliyor ama onun oyun tarzı bu ve oyun tarzıyla bütünleşmiş bir e, figür olması başkalarının ilham kaynağı olduğunda aslında e, farklı sonuçlar doğurabilir diyorsun ki biz son Roland Garros yarı finali izlerken seninle e, Alcaraz'a bunun konu sohbetini yapmıştık.
Aynen.
Yani ilham kaynağı olduğu kesin. E, her ne kadar, her ne kadar Alcaraz daha böyle Federer hayranı olduğunu söylese de sonuçta geldiği ülkeye e, topraktaki usta, ustalaşmaya doğru giden e, stili biraz Nadal'ı daha çok andırıyor yani.
Ya ben Alcaraz'ı izlerken e, bana sanki biraz daha Federer, yani Federer geçiyor. Zaten birçok insana da öyledir.
Hı hı.
Forehand, e, yani topları daha erken alan, forehand'le inanılmaz bir baskı kuran, o böyle iki bin dört iki bin sekiz Federer havasında ama tabii daha güçlü, biraz daha atletik ama Federer kadar doğal değil.
Kendisi, kendisi de öyle söylüyor. Evet. O acayip dört yıl.
Yani Nadal tam o oyuncu değil aslında Carlos Alcaraz'ın hatırla ama işte başka açılardan hatırlatıyor. Mesela Nadal'la aynı raketi kullanıyor. E, Nadal gibi her vuruştan sonra bağırıyor. İşte böyle bir e, grunt denen o <laughs> sesleri çıkarıyor. E, Rafael Nadal vari bir vücut yapısı var, böyle daha yuvarlak kaslı.
Bombe kasla yani.
Ama işte Djokovic gibi de elastik bir yandan. Bilmiyorum yani çok söylüyoruz bunu ama hibrit bir oyuncu gibi.
Evet. Yani Nadal'ın ilham kaynağı olduğu kesin. Şeyi de söylemek lazım herhalde. Ben mesela üçlünün rekabeti başka bir çıtayı koymuş durumda. Ve her bundan sonra gelen jenerasyonun üzerinde başka bir yük bırakıyor aslında. Miras ama bir yerde yük. Ve bence onu geçme şeyinden çıkmaları gerekiyor. Çünkü çok zor. Şöyle de anlatmak lazım. Şimdi Federer geliyor. Önce bir hakim oluyor. Sonra kimse yenemez diyorlar ama on altı on yedi yaşında Mallorca'dan bir çocuk geliyor. Ve ikisi çok zıt kutuplar aslında. İşte ee, şey Jon Wertheim bu meşhur tarihin en iyi maçı, en büyük maçı kitabında çok güzel anlatır. O iki bin sekiz Wimbledon finalini anlattı ki aslında orada Nadal Federer rekabetini anlatır.
Hı hı.
Çok zıt kutuplar ama sonradan müthiş bir dostluk bu arada. O dostluk da ilham verici bir şey. Ama benim asıl getireceğim konu bir, Federer'in kendi oyununa bakmasını getiriyor.
E, farklılaşmasını, belki geliştirmesini. Yetmiyor, sonra Djokovic'e aynı şey yapıyor. Yani hep rakiplerini de çıtayı çok yukarı koyan bir isim. Çünkü hiç bırakmadığı için karşında durmayan bir e, şey var. Energizer tavşanı var. Yani onu gördüğün anda sen de gelişmeye ihtiyaç duyuyorsun. İşte bunu yüzmede Ryan Lochte söylemişti. Ya ben muhtemelen bu kadar iyi bir yüzücü olduysam Michael Phelps sayesinde. Yani Michael Phelps'i geçmek gibi bir hedefim olmasaydı ben muhtemelen olimpiyat şampiyonu olurdum ama bu kadar da başarılı olmazdım diyor. Ve aslında biraz o üçlünün birbirini beslemesinde Nadal bana hep ortada merkeze durur gibi geliyor.
Çektiler birbirlerini.
Hı hı.
İşte biri seviyeyi yükseltti, diğeri daha yukarı, diğeri daha da yukarı çekti.
Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık.
Son söyleyeceğim bir şeyler var mı? Yavaş yavaş toparlayalım.
Umarım Rafael Nadal...
Ee, Rafael Nadal'la ilgili son, çünkü şimdi bir tedavi görüyor, ameliyat oldu.
Evet.
Hani bu kadar savaşçı figür, son olarak ben sana şey diyeyim. Bir son bir Roland Garros hedefi veya son bir Grand Slam şampiyonluğu için döner mi? Yoksa artık dönmesi zor mu diye düşünüyorsun?
Ben çok içten bir şekilde son Fransa açığını kazanmasını çok isterim Rafael Nadal'ın.
Hı. Bir on beşinciyi diyorsun.
Çünkü yani rekorlar var, rekorlar var. Ben benim en azından yakın hissettiğim sporlar arasında Rafael Nadal'ın rekorunun en kırılmaz rekor olduğunu düşünüyorum. on dört Fransa açık.
on dört Grand Slam.
Aynen. Bir tane daha kazansın, on beş olsun ve orada alkışlanarak bitirsin. Sonrasında tabii sezona devam eder muhtemelen ama ben en azından bir Grand Slam daha ve Fransa açık olursa bence hoş olur. Kazanmasını çok isterim.
Ya Roland Garros'ta böyle e, sanki Mallorca'daki evi gibi oynuyor. Yani Philippe Chatrier'un Monaco'daki apartmanı gibi.
Yani
Yani öyle bir rahatlık içerisinde.
arka odası.
Hangi sakatlıktan dönerse dönsün en ağır döneminde bile neredeyse hani kazandığı bir turnuva.
Ne diyebiliriz abi o zaman Roland Garros Merkez Kortu Philippe Chatrier için?
Ne diyelim? Konfor alanı.
Konfor alanı.
<laughs> Güzel. İyi bir final.
Aynen.
Aras ağzına sağlık.
Senin de abi.
Ya Nadal'ı tabii anlatmaya hani dakikalar, saatler yetmez. Sonuçta birçok programda e, daha önceden konuştuğumuz da bir figür. Biraz burada onun e, ilham veren e, taraflarına odaklandık Aras'la, Aras Yetiş'le. Kia ile beraber hazırladığımız e, Konfor Alanı programında ilham veren e, figürlerde Rafael Nadal bugün e, konuğumuzdu. E, yine önümüzdeki haftalarda başka figürleri, başka olayları, konuları e, konuk edeceğiz. Aras tekrar ağzına sağlık. E, görüşmek üzere, hoşça kalın.
Senin de abi.
Kia, movement that inspires.